Bir de ne yapıyoruz? Do perdesine çekiyoruz. Do müstezat akortu için. Bunu da do kararlı olarak çalacağımız eserlerde. Bunlar rast olabilir, basit çağırgah olabilir, nihavent olabilir, nikriz olabilir, neveser olabilir. Mesela daha önce kullandık biliyorsunuz. Hekimoğlu derler benim aslıma, Ayvalı Martin yaptırdım da narinim kendi neslime gibi. Maksadımız bakın oradan ses alabilmek. Yani nihavent eserler de olabilir. Vallahi o yardır, billahi o yardır, sinemin üstünde hala o dağdır gibi. Veya işte daha önce sol perdesi kararlı çalıp da buraya taşıdığımız eserler olabilir. Gibi işte zobalarında gururda meşe gibi, evlerinin önü Mersin gibi, ah bir ataş ver gibi. Do perdesine taşıdığımızda karar sesiyle bunu aynı akorta getirmek maksadımız. Evet, bağlamada düzenlerimiz bu şekilde arkadaşlar. <clears throat>